Fıkrayı bilirsiniz. Nasrettin Hoca sokak lambasının altında bir şeyler arıyormuş. Komşusu selam vermiş, hocam ne arıyorsun ben de yardım edeyim diye demiş. Yüzüğümü düşürdüm de onu arıyorum. Nerede düşürdün hocam, oralara ben de bakayım. Ahırda düşürdüm demiş. Hocam ahırda düşürdün de niye burada arıyorsun? Orası karanlık demiş. <laughs> Arkadaşlar bir şeyi yitirdiğiniz yerde arayın. Düştüğünüz yerde arayın. Veya düşmüşseniz birisi mi çelme taktı, siz mi gaflet ettiniz, çukur vardı görmediniz mi, ayağınıza taşa mı değdi? Önce bir sakin olun, şu öfkeyi bırak, öfkenizi yiyin. Taşa sövmenin, çukura sövmenin, sağa sola sövmenin alemi yok. Neden düşmüşseniz onun sebeplerini araştırın.